Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Can. Bugün birlikte Sup diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Oyun tanıtımları, yeni seri yaptık arkadaşlar. Oyun tanıtımları olacak. Yani adından da anladığınız üzere oyunları tanıtacağız arkadaşlar. İlk oyunumuz bu bölümün. Bu serinin ilk bölümü Sup adında bir oyun arkadaşlar. Ben de hiç bilmiyorum, sizle beraber anlamaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer bu seriyi beğenirseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tabii abone olmayı da hiç unutmayın. Evet, şu an oyuna giriyoruz arkadaşlar. Direkt karşımızda bir araba çıktı, evet. Şu an oyun kasıyor yalnız. Evet. Arabaya değmemizi söylüyor. Tamam, şöyle. Hmm, garip bir oyun arkadaşlar. Oo. Evet. Şu an hala, evet, oradan zıpladım. Nasıl, nasıl kenara çekileceğim? Ne? Hızlan, hızlanması. Evet, sanırım bunun üstüne atlamam lazım. Şu yokuşta bunun üstüne atlasam. Ama o adam benim üstüme. Ya nasıl gideceğimizi tam bilmediğim için bilsem. Evet, adamın önüne geçtim. Ve tamam, birinci oldum. Zor değil arkadaşlar. Yani tabii iki tane olduğu için tabii bir zahmet olabilir. Hop, başladık, tamam. Kendi yerime geçtim şöyle. Şu an sonuncuyum. Evet, dördüncü. Sonuncu. Evet. Evet, şu altta da arttırma, arttırmak diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Onu tam sonuna kadar yaptığımızda öp, şimdi bas diyor. Tamam. Oo. Onu sonuna kadar, ana ne oluyor? Çak çak bana çak. Tamam. Şimdi tamam, bas. Evet, şimdi onu arkamıza attık ve ikinci olduk. Evet, böyle bir oyun arkadaşlar. Sup yazarsanız çıkacaktır. Google Play. Evet, şu an şeye giriyoruz. Evet, yalnız içinden adamı çıktı bunu. Evet, biz de sanırım buyuz arkadaşlar. Şimdi hemen yarışa basalım. Evet arkadaşlar, şu an oyundayız. Arkadaşlar yalnız ben az önce ha şeyleri geçebiliyoruz. Şöyle geçebiliyormuşuz. Ay, bu iyi oldu. Yalnız ben şu an birinciyim.
Tamam, şöyle gidelim. Evet. Geldik. Evet arkadaşlar. Şu içinden yine adam çıktı. Oha. Üzgünüm arkadaşlar, bir sorun oldu. Tamam, şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Diyor ki sizin için, sizin için. Ay, sizin ödül seçin diyor. Sizin. Neyse, şimdi basın diyor. İstediğimizde basabiliyoruz değil mi? Tamam, buna bastım. İçinden bu çıktı. Ha, sanırım yarışları şey yapabiliyoruz. Yani her yarış yaptığımızda orada enerjimiz gidiyor. Tamam. Yine yarışa basalım bakalım. Evet arkadaşlar, sup dediğime göre böyle oynayabilirsiniz. Tamam, hemen şöyle gidelim. Oo, efso attım yalnız adama. Şuraya geçelim. Şöyle. Ne oluyor ya? Arkadaşlar oyun yalnız kasıyor bayağı. Gerçekten kasması bayağı bir sorun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ger- gerçekten bir kasma oldu. Çok garip bir kasma. Aha, yine oluyor. Oyun niye bu kadar? Evet arkadaşlar, oyun kasma sorunu birazcık gitti. Şimdi tekrardan, evet arkadaşlar, bayağı bir sorun falan oluyor ama yani siz yüklerseniz belki benim telefondan falan olabilir arkadaşlar. Siz yüklerseniz pek bir şey olmaz. Olmayabilir yani. Tam emin değilim. Yükleyip deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Yani isterseniz yükleyebilirsiniz. Evet. Araba çıktı. Evet arkadaşlar, isterseniz yükleyebilirsiniz dediğim gibi. Çok uzun video olmasını istemiyorum çünkü bundan baya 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 gelecek. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi güle güle. Eğer beğendiyseniz seriye like atarak like atarak daha iyi yapabilirsiniz arkadaşlar ve çok video çekebilirim bu seri hakkında.